Evet, iyi akşamlar.
Merve Dizdar'ın oyunundayız.
İyi akşamlar.
Neler söylemek istersiniz öncelikle?
Evet. Çok mutluyum çünkü zaten uzun süredir de prova süreçlerine zaman zaman şahit olduğum bir oyundu. İbrahim Çiçek zaten çok sevdiğim bir arkadaşım. Her zaman oyunlarının başarısına hepimiz şahit olduk. Bugün için de Merve için ayrı, ekip için ayrı heyecanlıyım. Bakalım çok güzel bir oyun bizi bekliyor bence.
Peki siz neler yapıyorsunuz?
İyiyim. Yeni bir küçük projemi bitirdim. Şimdi film hazırlık sürecindeyim. Bakalım nasıl geçecek.
Sosyal medyada da paylaşımınız konuşulmuştu. Bir ünlü oyuncunun aynı paylaşımını yapmıştınız. Bir dudak paylaşımı. İsmini söyleyemiyorum.
Ya <laughs> Euphoria dizisinde Alexi olması lazım. Evet, ya o video bayağı popüler olmuştu. Ben de Amerika tatilindeyken yapmıştım onu öyle. Galerime bakarken yani tamamen şey yok.
Torreira ayrılığını soralım. İbrahim Bey'de konuşmuştunuz ama yeniden bir barışma olur mu?
Hı hı.
Çünkü bir küsüp ayrılma dönemleri oluyordu. Birbirinizi sevdiğinizi de biliyorduk. Sevgi bitti mi?
Hayat yani ilişki bitti. Evet, bunu doğru diyebilirim. Çünkü yani herkesin gözünün önünde yaşandı ilişki. Evet, noktaladığımı doğru diyebilirim ama dediğim gibi hayat, herkes kendi hayatına bakıyor şu anda. Böylesi daha iyi oldu bizim için. Teşekkür ederim.
Ama bir ihanet vesaire söz konusu mu yoksa karşılıklı konuşarak anlaşıldı?
Yok yok, hayır hayır. Hayır. Evet, güzel bir şekilde yollarımızı ayırma kararı aldık.
Harika. Son olarak da bütün menajerlik şirketleriyle alakalı rekabet grubundan müthiş cezalar yazılıyor ama birçok iddia var.
Teşekkür ederim. Evet.
Siz de bir oyuncusunuz. Hem böyle bir duruma maruz kaldınız mı hem de kendi şirketinizle ilgili neler söylemek istersiniz?
Şöyle, öncelikle tabii ki bir kadın oyuncu olarak ben de birçok şeye maruz kaldım. Sektörümüzde çok fazla şey yaşanıyor. Eyvallah, bütün sektörlerde de yaşanıyor. Ben şirketimle birlikte son bir yıldır çalışıyorum ama tanıştığım herkes kendi işine çok saygı duyan ve bütün işlerini özveriyle yapan insanlar. Şu an zaten gerekli merciler açıklamaları da yaptılar. Dava süreci devam ediyordur diye düşünüyorum. Ediyor diye de biliyorum. Gerekli açıklamalar yapıldıkça zaten ben de aynı şekilde takip ediyor olacağım ama tabii ki isterim ki haber yapılıyorsa da bir ülkede birazcık daha tabii dilin, üslubun, kadınların daha çok korunaklı bir alanda yapılması taraftarıyım açıkçası. Hedef gösterilmekten birazcık daha uzak yaşayarak kadınların dünyasını inşa etmek daha güzel olacaktır.
Peki konuyu ID iletişimden alarak, çünkü genel olarak bütün menajer, onunla ilgili bir soru, bütün menajerlik şirketlerine de aslında ceza yazıldı.
Yok, genel olarak da söyledim ben. Evet evet. Hı hı. Evet.
Bazı kadın oyuncuların paylaşımları bazı oyuncular tarafından eleştirilirdi. Siz de gerçekten burada bir kadın sorunu mu var?
Ne eleştirilmiyor ki? Kadın sorunu her yerde var zaten. Her yerde var. Yani
Ama burada bir kadına şiddet mi yok ki?
kadına şiddetin farklı farklı versiyonlarını görüyoruz zaten sürekli. Psikolojik, fiziki, mental her türlü farklı şiddet versiyonlarını izliyoruz zaten.
Sektör içinde.
Yok, hayır. Söylemek istediğim sadece menajerlerden kadın menajerler yok. Hani Ayşe Hanım'ı köşeye koyduğumuz zaman diğer erkek menajerler de var. Çünkü onlar da zan altında, onlar da ceza yedi.
Tabii. Herkes zan altında.
Evet, ama sadece bazı paylaşımlarda hani kadın dayanışması ve kadınlarla ilgili sözler çıkması sizce doğru mu?
Herkes zan altında. Kadınlar üzerinden yapılan bir habere öncelikle tabii ki kadınlar kesinlikle oyuna da gitmem lazım bu arada, kusura bakmayın.
Kapıların kapanmasına bir dakika kaldı. The doors will be closed in 1 minute.
Kadınların cevap vermesi ve Cevap verilen her şeyde eleştiri yapılması da normal çünkü bu hep yapılıyor. Dediğim gibi hani süreç devam ediyor. Onu hep birlikte takip ediyor olacağız. Herkes için hayırlısı olsun. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi seyirler.
Sağ olun. Kolay gelsin hepinize.